Gülmüyor. Kader aldı seni, bana vermiyor. Teşekkür ediyorum.
Ya bir şey soracağım. Popstar'da kaç kişiyle yarıştınız?
Popstar'da 14 kişiyle başladık yarışmaya, evet.
14 kişiyle başladınız. Bu arada sadece Sinoplular değil herhalde. Her yerden sana büyük destek geldi değil mi?
Başta Sinop halkı olmak üzere tabii ki.
Başta Sinop halkı olmak üzere diyorsun.
Evet, buradan da selamlarımı gönderiyorum. Çok selamları da var sizlere, bütün Sinop halkının.
Teşekkür ediyorum.
Başta Sinop halkı olmak üzere tabii ki.
Ama bütün Türkiye'den, bütün Türkiye, yurt dışı da son derece keyifli izlemişti.
Bütün Türkiye, evet, sağ olsunlar. Yurt dışı da tabii ki, Asler başta olmak üzere.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum Utku.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Riester emekliliği konuşuyorduk. Riester emekliliğin avantajları ve gerçekten şunu özenle söylemek gerekiyor ki insanlar çalışıyorlar ama geleceklerini zaman zaman düşünmeyebiliyorlar ve nasıl olsa bugün yaşıyoruz, ileride de emekli oluruz diyorlar ama genel ekonomik koşullar nedeniyle de maalesef emekli maaşları artık özellikle Almanya'da yeterli yaşam koşullarını sağlayamıyor. İşte bunun için de çıkarılan bu yasa çerçevesinde hangi avantajlar var, katılımlar nasıl olacak? Bunu Sayın Cebe ile konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi dediniz ki, yani biz bir hesap yaptık, aşağı yukarı ayda 13-15 euro verdiği takdirde iki çocuklu bir aile sonuçta eline gerçekten işte 350 euro falan gibi bir para geçiyor ek olarak. Yani 800 euro emekli maaşı alsa, öyle mi Güner Bey?
Evet.
O üzerine koyduğunuz zaman 1150 euro oluyor.
1100, evet.
350 euro da önemli bir rakam.
Tabii.
En azından bir kira parasıdır. Gerçekten onu karşılamış oluyor. Peki, Riester emekli. Şimdi örneğin emekli maaşı herhangi bir boşanma durumunda, ayrılık durumunda vesaire durumlarda normal emekli maaşından kesintiler yapılabiliyor. Aynı şekilde Riester emekliliği hak etmiş insanlardan da, yani ikinci emekliliğinden de bu tür kesintiler oluyor mu? Bunu sormak istiyorum size.
Hayır, normalde bu sabit bir şey. Yalnız şöyle bir şey var. Almanya'da eskiden, Fatih Bey siz de belirli bir süre Almanya'da yaşadınız. Almanya'da eskiden tek tek işletmelerin, büyük işletmelerin ki büyük bir endüstri ülkesi olması itibariyle örneğin insanlarımızın çoğu Mercedes'te, Ford'da çalışırdı. Ford'un kendisinin bir emeklilik kasası söz konusuydu. Yani insanlar ikinci bir emekliliği Ford'dan biriktirebiliyorlardı. Almanya'da gittikçe Durum gerçekten kötüleşiyor. Örneğin eskiden tüm emeklilik parası, emeklilik geliriniz ne? Bu vergiden muaftı. Gittikçe bu konuda şu an Almanya'da belirli geçim
Koşulları, standartları, evet.
parası, belirli bir para dikkate alınıyor. Bu bekarlarda 7.000 civarında, evlilerde 13.000 civarında. Bunun üstünde kalan para şu an %54'ü vergiye tabi tutuluyor. Varsayalım ki sizin 20.000 euro emeklilik geliriniz söz konusu ki bu çok yüksek bir rakam. Bunun 13.000, iki de çocuğunuz var. Bunun 13.000'i yıllık olarak 13.000'i ya da tek yaşıyorsanız 7.000'i vergiden muaf tutuluyor.
Yıllık olarak söylüyorsunuz bunları tabii.
Gerisi vergiye tabi tutuluyor. Bu kademeli olarak önümüzdeki 2020 yılına kadar %100'ü.
Yalnız yaşıyorsa bunun 7 bini vergiden muaf tutuluyor.
Evet.
13 bini de eğer çocukluysa vergiden muaf tutuluyor.
Tabii evliyseniz, eşseniz.
Dolayısıyla yani bekar olduğunuz zaman da yılda 6 bin euroda bir şeyiniz var. Bir zararınız olmuş oluyor.
Yani vergiye tabi, geliriniz vergiye tabi tutuluyor.
Evet, evet. İşte onu yani bizim vatandaşın, şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi? Herkesin anlayabileceği dilden olmalı. Onun için de ben biraz böyle yaklaşıyorum.
Evet. Ben
Evet. Şimdi ikinci emeklilikte Rister'de durum ne oluyor?
şimdi Rister'in öyle ciddi bir sağlama bağlamışlar. Tüm öyle bir kombine yapmışlar ki aslında vatandaşın bu parayı herhangi bir ihtiyaç anında kullanmasının tüm imkanlarını hemen hemen ortada kaldırmışlar. Şimdi eskiden siz bir hayat sigortasına gidip emeklilik yaptırabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki ya ben ayda 100 euromu vereyim, 65-67 yaşına gelinceye kadar ben daha sonra burada ek bir emekliliğim olsun.
Evet. Evet.
Ancak şöyle durumlar sürekli söz konusu oldu. Emeklilik sigortasına para ödeyen insanlar belirli bir süre geçtikten sonra herhangi paraya ihtiyaçları olduğu durumda izine gidecek. Herhangi bir akrabası başına bir şey geldi. Bir iş yeri açmayı düşünüyor. Burada düşünüyor 15 sene para ödemiş. 15 sene bu ödediği parayı geri çekebiliyor. Burada tabii çok önemli bir faktör var. Geri çektiğin her para ciddi bir kayba da yol açıyor. Çünkü en az sizin ödediğiniz paranın 3-4 yılı tüm işlemlere gidiyor, provizyonlara gidiyor, sağa sola gidiyor. Yani çok öyle çok büyük para almıyorsunuz ama sürekli bu tür şeyler bozmalar, sözleşmeleri bozmalar çok sık sık olurdu. Şimdi Riester emeklilik çok ilginç bir şey getiriyor. Burada da bozabiliyorsunuz siz sözleşmeyi. Diyorsunuz ki ben paramı almak istiyorum. Varsayalım ki 20 yıl ödediniz, 21. yıl dediniz ki ya benim burada biriken paramı almak istiyorum. Ancak sizin burada biriken çok fazla bir paranız olmuyor. Nasıl olmuyor? Siz iki çocukla oraya belirli para ödemişsiniz.
13.
Bunun %70'ini, %80'ini devlet ödemiş, %20'sini siz ödemişsiniz.
Evet.
Siz bunu Alsanız yani orada 15 bin lira birikmişse siz 1000 lira belki alabilirsiniz.
Evet.
Almaya kalkarsanız.
Evet.
Bu hakkınız var. Ama öyle bir uygulama yapılmış ki bunu kolay kolay bozmuyorsunuz. Çünkü eğer bozduğunuz durumda devletin o güne kadar size verdiği şu durumda mesela yılda 670 euro iki çocuklu bir aileye devlet destek veriyor. Eğer siz bunu bozarsanız bu 670'in tümü senelik bu ödenen paralar 20 yıl boyunca bu ödenen paralar geri devlete gidiyor.
Evet.
Bu nedenle bozma şansı hemen hemen yok. Ve tabii bir mantığı da yok. Çünkü siz geleceği garantilemeye çalışıyorsunuz.
Zaten bu mantığı olmadığı için insanlar böyle bir şeyi bozmazlar. Yani ödeyeyim devam etsin der.
Evet.
Şimdi 15 sene sonra kalkıp da bunu bozduğu zaman eline 3 kuruş para geçecek. Öbür yandan devletin verdiği destek de buhar olup gidecek. Evet.
Şimdi burada tabii çok önemli bir vatandaşlarımızın bilmesi gereken çok önemli bir özellik var. Şimdi devlet %1'den başlayarak ilk önce 2002 yılında %1, daha sonra %2, %3, şu an %4. Ve bu büyük bir ihtimalle böyle de kalacak önemli bir değişiklik olmasa. Tüm kazancın %4'ünü biriktirmek zorundasınız diyor yasal olarak.
Evet.
Şimdi burada tabii bu kadar ısrar etmeleri ve bu sene özellikle 2008 yılı diyorum bu sene <laughs> 2008 yılı için çok ciddi bir yükselme hem eşlere hem çocuklar için devletin ödediği para çok ciddi miktarda yükseldi. Ve hatta şu an Almanya'da yeni doğan çocuklar için aynı zamanda bu nüfus artışını da teşvik
Teşvik ediyor.
Teşvik ediyor.
etmenin bir yöntemi. Ayda 300 euro emekli Riester-Rente'ye çocuk başına ödeme ihtimalleri var.
Katkı.
Şu an tartışılıyor.
Evet.
Yasalaşmadı ancak şu an tartışılıyor. Şimdi bu bir ciddiyeti gösteriyor. Bir devlet kasasındaki, sosyal güvenlik kasasındaki zorlukları. İkincisi de en önemlisi de bu ikinci emekliyi mutlaka teşvik etme. Çünkü devlet kendi kasasında milyarlarca parayı buraya yatırıyor.
Evet.
Siz
Yani 2008'de önümüzdeki seneden itibaren çok daha ciddi avantajlar olacak. Şimdi ben yine soruma geleceğim.
evet.
O sorunun yanıtını almak istiyorum sizden. Size şunu sormuştum. Herhangi bir Riester emekliği alan bir kişi, diyelim bir boşanma halinde ya da başka bir nedenle işte üzerinde haciz varsa Riester emekliliğe bunlar rücu edebiliyor mu? Yani haciz konulabiliyor mu emekli maaşına?
El koyabiliyorlar.
Onu sormuştum ben size.
Hayır. Hayır, hiçbir şart altında. Bunun zaten önemli özelliği, mesela herhangi bir sigortada bir emekli şeyiniz varsa bunu bazılarında yok ama çoğunda var. Buna el konulabilir. Ama burada el konulamaz. Ve burada tabii çok önemli bir özellik.
Almanya'da eskiden herhangi bir sigorta yaptığında Almanya'da da belirli zorluklar ortaya çıktı. İnsanlar belirli hisse senetlerine yatırım yapanlar çok ciddi zararlar yaptı belirli bir dönem.
Evet. Evet.
Şimdi burada çok ilginç bir şey var. Devlet bunu satan herhangi bir sigorta, banka, devletin koyduğu kriterler var. Bu kriterlere göre işlem görüyor. Bu kriterlerde de en az %2,75 sanırım, yanlış bir şey söylemeyeyim, kar garantisi veriyor. Yani siz oraya yatırdığınız her para aynı zamanda belirli bir kar garantisiyle yatırılıyor.
Ben yine sorumun cevabını alamadım.
Kaybolmuyor sigortalı.
Bu paraya el konulabiliyor mu, konulamıyor? Ben bunu soruyorum size Sayın Cebe.
Hayır, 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 hayır.
Hiçbir zaman el koymuyor.